Yayınıma hoş geldiniz. Bir son dakika bilgisiyle karşınızdayım. Malumunuz üzere Prigojin infaz edildi. Prigojin Putin'e en yakın isimlerden biriydi ve birçok kuruluşta ve yakınında görev yaptı. Dış servislerde görev aldı ve Wagner'de en son Putin'e bayrak çekince infaz emri verilmişti. Wagner otopsi sonucunu bekliyor. Belarus karışacak gibi Belarus'tan çıkmak istiyorlar. Lukashenko'nun ihanet ettiğini ve bir oyun oynadığı düşüncesindeler. Wagner işinden gelse, ellerinden gelse Moskova'ya yürüyecekler. Ama kendilerini düşünüyorlar. Bakalım nasıl bir orta yol bulunacak. Aklıma şu geldi. Wagner şeflerinden birisinin Prigojin uçağıyla Azerbaycan'a uçtuğu söylenince acaba Belarus'taki Wagner'ler Azerbaycan'a mı taşınıyor diye. Bu çok tehlikeli bir şey. Şu anda bakın isterseniz boşluklar var ve bu boşluklar taşındıklarını gösteriyor. Solda Ağustos'un birindeki görüntüye bakın. Wagner'in araçları ve cihazları dolu. Ama buraya baktığınızda aynı yerde kuş uçmuyor. Her şey harekete geçmiş ve tabii ki taşınma gerçekleşmiş. Şimdi bu kadar şey bir anda geri söküldü. Yani kendilerini kandırılmış ve itilmiş hissettiler. Moskova'ya yürüyeceğiz diyenler oldu da bu nasıl gerçekleşecek? Ama şimdi Azerbaycan'a giden uçak kafa karıştırdı. Burada Putin'in ara formülü olarak Karabağ'da veya evet Azerbaycan'da Wagner askerlerine yer verilmesi. Bre Putin, biz senin emirin mi Azerbaycan? Senin sana bağlı bir cumhuriyet mi Azerbaycan? Böyle bir şey teklif dahi edemezsin. Azerbaycanlı yetkililer Wagner belasının Azerbaycan'da veya Karabağ'da konuşlanmasına asla müsaade etmemeli. Muhtemeldir ki Fuzuli ve Cebrail bölgesine konuşlandırmak isteyebilirler. Karabağ'daki geniş topraklarda. Ama buna izin vermeyeceğiz. Böyle olacağını düşünüyoruz. Çünkü Wagner uçağı süs diye gelmiyor. Azerbaycan'ı bu işe bulaştırarak burada Wagner birliklerinin eğitimini ve Rusya'ya bağlı bu birliğin bir işgal birliği olduğunu unutmayalım. Çok tehlikeli bir durum. Rusya'nın Wagner'le Azerbaycan'a, evet Azerbaycan'ı işgal planı düğmeye bastı mı Putin? Putin özellikle Karabağ'dan çıkmak istemiyordu. Rus sözde barış gücünün yerine Wagner'i mi koyacak? Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki başarısına kimse gölge düşüremez. Putin'in bu kirli ilişkilerini Azerbaycan'ı dahil etme ve Azerbaycan'ı arka bahçesi gibi gösterme arayışından vazgeçmesi gerekir. Azerbaycan güçlü ve kudretli bir devlet. Wagner, bir işin varsa git Afrika'da hallet Putin. Azerbaycan'a uçaklar, Wagner için ara formülle oraya Wagner yerleştirmeler çok tehlikeli. Hiçbir Türkiye vatandaşı ve Azerbaycan vatandaşı istemez bunu.
Hele hele Aliyev ve Erdoğan'ın Wagner'le muhatap olmayı istemeyecekleri de açık. Bakalım bu teklif ve uçağın gelmesi neler getirecek ama hayra alamet değil aslında. Hatırlarsanız çok daha aylar öncesinde Ermeni, evet, çete üyelerinin birilerinin, evet, kollarında Wagner peçi vardı. Yani Wagner peçinin ne işi vardı onların, değil mi? Onların kollarında. Yani belalı bir iş bu. Özellikle belalı bir iş. Çok dikkatli ve özenli olmalıyız. Bir de Wagner'in katliamlarıyla ünlü bir örgüt olduğu açık. İyi anlamda demiyorum, kötü anlamda. Kara bir sicili var. Karabağ acılarla dolu bir yer. Karabağ'da Hocalı gibi birçok yerde Müslüman Türklerin, evet, canları çok yakıldı ve soykırım yapıldı. Buna karşın Wagner de aynı şekilde gittiği ülkelerde soykırım yaptı. İnsanları infaz etti. Tabii ki hoş bir örgüt değil. Bir taraftan Azerbaycan'a gelip yerleştiklerinde Rus sözde barış gücü gibi çıkmaya niyetleri olmaz. Yani Putin bir taşla iki kuş vuracak. Karabağ'da Rus sözde barış gücü yerine Wagner'i eğitim ve kampı istiyor. Azerbaycan'a bu yönde bir teklifi hiç de iyi niyetli değil Karabağ için. Yani Wagner belasını ne yapıyorsan yap, hapishane mi atıyorsan at ama bizden uzak tut Putin. Putin demişti zaten darbeye kalkıştığında Prigojin Moskova'ya ilerlerken onları cezalandıracağız. Vatan hainiyle karşı karşıyayız. İsyan yoluna gidenler cezalandırılacak. Hesap verecekler diyeli 24 Haziran'dı. Şimdi de 24 Ağustos. 2 ay geçti bakın. 2 ay geçti. Sabrını zor tuttu. İnanın Rostov'dan giderken Prigojin ya zehirlenecek, ya balkondan atılacak ya da başka bir şey gelecek başına diye Wagner'i bir şekilde oyuna getirip kündeye getirdi. Afrika oyununu tutturdu. Prigojin Afrika'da neler yapacaktı? Hepsini anlatıyordu iştahlı iştahlı. Ama şu bir gerçek ki bu yapılan suikast bir nevi diğer Rusya içerisinde savaşa karşıtlara da sizin başınıza da böyle bir şey gelir mesajı. Prigozin'in savaştaki kayıpları, stratejiyi ve yanlış yönetim nedeniyle uğranılan zararı hep eleştirmesi, cepheye gerekli takviyelerin ve desteğin gelmediğini söylemesi, mühimmat sıkıntısı yaşadıklarını söylemesi de cabasıydı. Rusya'nın imajı çiziliyor, içeride fokurdayan sesler Putin'i rahatsız etmeye başlıyordu. Birkaç gün öncesinde Putin'e Şoygu'yu ve Gerasimov'u al diyen birçok komutan şimdi seslerini çıkarabilecek mi?
Ya da bu durum önceye mi çekildi? Prigojin Putin'i çok iyi tanıyorken, infaz edileceğini biliyorken böyle bir anlaşmaya neden vardı ve neden böyle bir oyuna geldi? Bunların hepsi bir soru işareti. Şantaj mı uygulanmıştı kendisine? Ama şimdi konumuz tabii ki Azerbaycan'a Wagner unsurlarının uçaklarının gitmesi. Böyle bir şeyde Azerbaycan'ın bir rol almaya veya bu konuda kendisine stratejik anlam kattırmaya çalışması Azerbaycan'ın topraklarına ve bağımsızlığına zarar verir. Böyle teklifleri geri çevirmek her zaman iyidir. Rus sözde barış gücünün hükmü kalmadığı, yanlı tutumuyla bölgede zayıfladığı bir dönemde Karabağ'da yeni çıbanlara gerek yok. Bu yönden dikkatli ve iyi bir adım atmalıyız. Putin bu belayı Azerbaycan'a sarmal edecek. Çünkü Güney Kafkasya'da diyor ki NATO'yu istemiyorum. Türkiye'yi kastediyor. Daha geçenlerde Türkiye'nin ve ABD'nin Güney Kafkasya ilgisinden rahatsızız diyen kendisi. Çünkü Sovyetleri kendisinin devamı sayıyor. Dedim ya, evet, St. Petersburg, Moskova seferini yapan bu özel uçağı S-300'lerle vuruyor. Yani 10 kişilik heyette muhtemelen Putin'e yakın isimler de olabilir. Kendini güvende hissetmek isteyen Prigojin özellikle onları da yanında taşımış olabilir. Ama Dudayev ne demişti? Ruslarla yapılan anlaşmaya güvenilmez. Rusların yaptığı anlaşma suya atılan imza gibidir. Alın size bir örnek. Alın, alın, alın. İşte bu yüzden söylüyorum. Dikkatli ve emin olmalıyız. Artık bu bölgede oynanan oyunları ters düz edecek adımlar atmalıyız. Putin artık yeter. Özellikle içeride yaptıkların ve bundan sonraki süreçte Rus halkına çektirdiğin acıların seni, evet, seninle karşılaşacak olan tabii ki güçlü bir muhalefetin ayak sesleri olacak. Prigojin'in ölümü aslında şuradan bir kenara yazın, diğer muhalif liderler gibi değil. Prigojin Rus halkının kalbindeydi. Putin o kalbi ateş etti. Artık bu tarihten sonra özellikle Prigojin'in yaşayacağı bu sıkıntıyı, özellikle yaşadığı bu sıkıntıyı ve bu saldırıyı Rus halkı uygun bir zamanda fatura edecek Putin'e. Yani gidişini hızlandırdın Putin. İyi adım attığını sanma. Prigojin ve Putin, evet, bir nevi Prigojin'in kabusu Putin'in peşinden kovalayacak. Ama Azerbaycan'ım uzak dur lütfen. Wagner'den uzak dur. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Hoşça kalın.